Spintires'ten herkese merhaba. Ee, geçtiğimiz gün e, gece diyelim e, Spintires için bir güncelleme yayınlandı. Onunla birlikte kaput kamerası özelliği geldi. Ee, zaten duyurulmuştu şeyde geleceği daha önce. Ee, biraz sorun var ekranda, e, geometri mi diyelim artık, bir sorun var şu an. Ee, o yüzden E, kaput kamerası ve diğer özellikleri anlatan bir video olmayacak. Bu kokpit kamerası olacak. Bazı araçlarda bu kaput kamerası özelliğini kullanarak bir e, kokpite ayarlamışlar yani. Zaten e, şu an geçersek böyle bir aracın yani hemen üstünde görüyorsunuz. Daha yakından görebilme şansınız var etrafı. E, kullanırken daha bir güzel oluyor. Şu an şeylere ekrana takılmayın. Ekran yamuk. Düzeltilecek güncellemeyle. Hemen bu üstteki şeye geçiyorsunuz zaten. Simge var. Şeffaf bir simge. E, şimdilik öyle yapmışlar. Ee, bir, iki tane mod yayınlandı. Bir tane KrAZ, bir tane de e, diğerini bilmiyorum. Ben ekleyeceğim zaten bunları konuda. Ee, bu araca geçelim. Lastiklerde sorun var ama neyse. Ya da dur bakalım şöyle değiştirelim. Ha, böyle yapalım ya. Kraz'ın lastikleri olduğu için. Şimdi bu araçta e, kokpit kamerası şöyle çalışıyor. Tıklayınca sizi içeriye doğru ayarlamış arkadaşlar. Böyle bakabiliyorsunuz tekrar. Şöyle gez-, geçebiliyorsunuz. E tabi böyle tutarsanız e, ayarı. E, tabi iç taraf çalışmadığı için e, sevmeyebilirsiniz ama yapacak bir şey yok. E, şu an böyle oynayabilirsiniz. Yani Mayıs ayından sonra e, gelmesi planlanan, yani Mayıs ayında da gelebilir, ondan sonra da gelebilir, Haziran'da. Gelmesi planlanan kokpit kamerası böyle bir şey olacak. E, yani şimdiden e, görmüş olduk. Biz çıkalım, ne olmuş böyle ya? Ya kameraya göre değişiyor biliyorsunuz. İçerisi su doluyor. Ee, işte kokpit olayına da bunu halletmeleri gerek. Fiziksel kamera hareketi olsun E T S ikide olduğu gibi. Ee, bu şekilde nasıl yapacaklar bilmiyoruz gerçekten. Ee, olursa çok güzel olacak. Yani bu şekilde e, siz de görmüş oldunuz.
E, modu yine yayınlayacağız. Aşağıda linkine zaten tıkladığınızda indirirsiniz bu aracı. J S G M e, programı ile aktif edilecek. Ben öyle yaptım. Şu an öyle oynuyorum. Herkese iyi oyunlar diyelim.